Gamebox T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Deathmatch World Cup'ta bu sefer de Spring T V ile Divi'nin arasındaki maçtayız. Yine Portekizliler tercih edildi. Ee, ilk maçta map'imiz zaten belli. Ee, yüksek çoğunlukla burada oynandı. Hemen stable ve, e, buraya barrackslar atılmaya başlanıyor Spring T V'den. Doklar da gelmeye başladı. Hemen Divi'ye bakalım. Divi'nin base'inde, e, direkt olarak sadece barracks atılmış. Hiç stable atılmıyor. E, sanırım Spring T V bastığı kavalyeleriyle işçi kesmeye gelecekti ama şu an Light Cav ile bir işçiyi düşürmek üzereydi ama, e, Divi işçisini kurtarıyor. E, Divi'nin hiç kavalye, e, ile rakibe gitme gibi bir planı yok sanırım. Burada, e, yaptığı barracks'tan, e, harpleriyle birlikte base'ini çok rahat savunacaktır ve rakibine karşı bir adım daha önde, e, yer alacak diye düşünüyorum. Yukarıda şimdi, e, gelen Light Cav buradaki Halb ve Kavalye tarafından düşürülmüş ve Kavalyeler şu an, e, Divi'nin base'ine doğru ilerliyor. Divi'nin base'inde de Halbler orada gelecek Kavalyeleri karşılayacak. E, ama şu an Halbler de öne doğru çıktı. Bir de Arbalet tercihi geliyor. Yine Arbalet tercihi de rakip Halbler için çok önemli. Ama şu an Kavalyeleri durdurmak için yeterli sayıda, e, birim yok gibi. Kavalyelerden birisi içeri girdi. T C'nin altında işçinin birini düşürüyor. E, şimdi sağ taraftan da, e, daha doğrusu sol tarafından da, e, bir tane kavalye oraya yaklaşıyor. Şu an, e, Spring T V yaptığı, e, buradaki, e, kavalyeleriyle birlikte rakip base'te çok fazla işçi düşürecek ve rakibini bayağı geriye düşürüyor. Gördüğünüz gibi işçi sayısında dokuza beşlik bir üstünlük kurmayı başardı. Bastığı halbler ve, e, arbalestler şimdilik base'ini koruyamıyor. dokuza dörde düştü. ona beş oldu şimdi. İşçi sayısında Spring T V o kadar öne geçti ki buradaki kavalye hamlesiyle doklarını da oluşturmaya başladı. Karavela sayısında da öne geçecek. Rakip henüz daha dok atmaya başlamadan burada doklar basılmaya başlandı. Halbleri ve arbaletleriyle rakip base'e doğru ilerlemeye çalışsa da burada arbaletleri özellikle kavalyeleriyle yakalamayı başardı. Karşısına halbler de geliyor. Spring T V oyuna muhteşem başladı diyebiliriz. Burada, e, Devi Kavalye'yi tercih etmeyince, e, bayağı bir kendini geriye düşürdü aslında. Spring T V oyunun başındaki kavalye hamlesinin ne kadar değerli olduğunu şu an iki kat işçi farkıyla, e, gösteriyor. Buraya tower'lar da atılmak isteniyor Spring T V'den. Şimdi bastığı karavelalarla orayı rahatlıkla savunacaktır. Demolition Ship sağda, e, burada halblerin hepsini neredeyse düşürmeyi başardı. Halblerle, e, demoya vurmak gerçekten büyük saçmalıktı. Divi hiç iyi başlamadı.
Bir buraya Halb ve Arbalet basmaya devam ediyor. Başka bir birim basmaya hala gitmedi. Sadece Halb ve Arbalet basıyor ama e, biraz sonra gelecek Karavelalar orada Halb ve Arbaletlere pek iyi anlar yaşatmayabilir. İşçilerden birini de Karavelasıyla düşürdü. Oraya doğru demolar ve Karavelalarla şimdi saldırıyor. Ortada halblerle e, rakibin askerlerini düşürse de şu an sağ taraftan gelen demolarla birlikte e, orada e, bayağı bir halb düşürüldü. Şimdi arbaletlere doğru da orada e, Karavelalar atış yapıyor. Karavelalar bildiğiniz gibi Scorpion gibi delici atış yaptığı için orada e, birlikleri, piyadeleri özellikle çok rahat düşürüyor. E, Castle'ı inşa etmeye çalışan işçi e, bir tane daha geldi. Şimdi iki işçiyle o castle tamamlanacaktır. O castle'a doğru e, şimdi arkadan kavalyeler de girdi. Sağ taraftan kavalyeler girmeye devam ediyor ve Spring T V ilk maçı e, yüksek ihtimalle çok hızlı bir şekilde kazanacak. Çünkü buradaki castle'ın atılması denaylandı. Sağ taraftan giren kavalyeler rakip base'te resmen işçi bırakmıyor ve ilk maçı Spring T V e, aşırı hızlı bir şekilde kazanmayı başardı. Devi ilk maça hiç de güzel başlayamadı. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, e, yorum atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sunucu, Discord sunucumuza da herkesi bekliyoruz. Bir sonraki maçta görüşmek üzere.